Fenerbahçe'den Şampiyonlar Ligi için rüya kadro. Aman Allah'ım. Transfer operasyonu başladı. Abi nasıl başlama ya? Ya ne zaman başlattınız Allah aşkına? Bu yalan haberi yazan editör kim? Var mı ismi burada? Fanatik oluşturmuş bu haberi. Fenerbahçe bu sezon ne yapacakmış abi? Şampiyon olarak tamamlayabilirse, burada yine ufak bir şey koymuşlar. iki bin sekizden beri hasret kaldığı Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılacak. Bu matematiksel bir şey. İkinci olması halinde ise ön eleme oynayacak. Ön elemelerdeki Mourinho'lu Fenerbahçe'nin halini biliyoruz. Kesinlikle girecek diye de bir garantisi yok. Senaryo ne olursa olsun yeni sezonda çok iddialı bir kur, kadro kurmaya kararlıymış. Bu saçma sapan haberi e, fanatik yapabilir, e, yandaş muhabir yapabilir, bunu Acun organize edebilir. Bunlarda hiçbir şey yok. Bu haberin zamanlamasına bakar mısınız? Ne zaman? Samsunspor Galatasaray maçının oynanacağı gün yayınlanıyor bu haber.